Merhaba arkadaşlar, Ege VFX'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Mari yazılımını incelemeye devam ediyoruz. Sağ tarafta küçük bir program mevcut. Buradan mouse ve klavyenin tuşlarını takip edebilirsiniz. Bugünkü dersimizde palet kısmını inceleyeceğiz. İsterseniz şimdi dersimize başlayalım. Palet kısmını incelemek için projemizi açalım. Mari yükledikten sonra sağ tarafta bulunan paletleri teker teker inceleyeceğiz. Projemiz yüklendi arkadaşlar. Böyle bir tane küremiz mevcut. Paletleri buradan açabiliyorum. İstersem toolbar'a gelip sağ tıklayarak yine paletlere ulaşabiliyorum. Veya View'a geliyorum. Paletlerden yine aynı şekilde paletlere ulaşabiliyorum. Paletlerden bahsederken özellikle channels, kanallar. Örneğin ben bunu sürükledim. Mouse'um üzerinden giderse kayboluyor. Pin yaparak sürekli durmasını sağlıyorum. Layers'ı da açalım. Şu anki dersimizin konusu değil ama çok kısa bilgi vermek istiyorum. Ayrıca da buradan aşağı doğru gelerek Shaders'ı açalım. Sıralamayı yapalım arkadaşlar şöyle. Bunları container gibi düşünün. Biz bir tane shader oluşturuyoruz mutlaka. Daha sonra shader'larda kanallar mevcut. Bu kanalları oluşturuyoruz. Her bir kanalın içine layer oluşturuyoruz. Bu şekilde ya tümden gelim veya tüme varım şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. İlk paletimiz Channels. Bu arada ben buna tıklayabilirim, buna tıklayabilirim. Bu şekilde gidebilir. Mouse üzerinden gittikten sonra kayboluyor. Kaybolmasını istemiyorsanız pin diyebiliyorsunuz veya buradan sürükleyip pin olduğu için de sürekli duracaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Channels'a gelelim. Oluşturduğunuz shader'daki olan kanalları buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz kanal da ekleyebilirsiniz. Uygulama yaptıkça bunlar daha net olacaktır. Buradan shader'ın kanallarını görebiliyorsunuz. Şöyle yine pin yapalım. Shader'da aynı açmamda yarar olduğunu düşünüyorum. O yüzden açayım shader'ı. Bu şekilde aktif. Gördüğünüz gibi bir tane Arnold shader'ım mevcut. Burada Diffuse Color aktif, Diffuse Color olarak kanala atanmış durumda ve bir tane de bump var. Şimdi buradan aşağı gittiğimde yine yeşil noktayı arıyorum. Gördüğünüz gibi bump aktif. Buradaki yeşil noktanın anlamı da ben bunu işaretlersem Diffuse Color'ı iptal etmiş olacak. Tekrar açalım. Bu şekilde shaders ve channel'ları görebiliyoruz.
İkinci paletimiz Colors. Buradan renk sample'ları alabiliyoruz. Şu şekilde küçültebiliyorsunuz isterseniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Renkle ilgili örnekler alabiliyorsunuz. Üçüncü kısmımız History. Buradan yaptığım bütün işlemler döndürme işlemleri dahil olmak üzere geri alabiliyorum. Bir sonraki Image Manager. Buraya geldiğimizde içeriye aldığımız bütün fotoğrafları burada bulabiliriz. Bu şekilde viewport'a sürükleyerek boyama işlemlerini yapıyoruz. Bir sonraki kısım Layer. Bütün kanallar layer'lardan oluşuyor ve bu layer'lar üst üste sıralanıyor. Aynı Photoshop'taki gibi ve bu şekilde okuyor. Buradan layer'lara ulaşabiliyoruz. Lights kısmına geldiğimizde şöyle yine pin diyelim. Şöyle önden bakalım. 5 numaraya bastığımda önden görüyorum. Şöyle. Örneğin birinci ışığı kapatıyorum. İkinci ışığı kapatıyorum. 3 ve 4. Gördüğünüz gibi ışıkları kapattım. Şu anda ışıklar çalışmıyor. Environment'ta da herhangi bir IBL yok. Buradan yüklersem yani HDRI sadece HDRI ışıklandırmayı yapmış olacak. İstersem ek 4 ışığı da açabiliyorum ve bu şekilde boyama işlemini yapabiliyorum. Buradan büyütelim bunu. Ayarlarına baktığımızda ne seçiliyse onun şiddetini buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir yapalım yine. Buradan sahneye uygun olarak büyüklüğünü veya kameraya göre büyüklüğünü belirtiyorsunuz. Texture'ın yönünü buradan belirtiyorsunuz. Rotation dediğinde de buradan döndürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ışık da buna göre tepki veriyor. Arka planı istiyorsanız görebiliyorsunuz veya gizleyebiliyorsunuz. Çözünürlük bilgisini buradan girebiliyorsunuz. Yüklediğiniz IBL'in. Buradan istiyorsanız tekrar IBL'i değiştirebiliyorsunuz. Örneğin bunu seçelim. Bu şekilde. Buradan isterseniz yeni bir IBL yükleyebilirsiniz. Buradan blur ekleyebiliyorsunuz. Eğer arka sizi rahatsız ediyorsa. Buradan Animation'dan Static veya Rotate diyorsunuz. Rotate dediğinizde arka plan otomatik olarak sürekli dönüyor. Buradan da dönme hızını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz statik olarak bırakabilirsiniz. Lights kısmı da bu şekilde. Modo Render kısmına baktığımızda eğer Modo yazılımı yüklüyse buradan Modo'nun içinde bulunan render sistemiyle buradan ön izleme olarak görebiliyorsunuz boyama işlemlerini. Yani export edip başka bir 3D programı alıp bütün map'leri hazırlayıp tekrar render'ı görmek yerine buradan hızlı şekilde Modo'nun render motorunu kullanarak ön izlemesini yapabiliyorsunuz. Node Graph'a en son bakalım. Node Properties'e de en son bakalım. Objects kısmına geldiğimizde yine bunu ayıralım. Eğer modelin birden fazla objeden oluşuyorsa burada o objenin listelerini görebiliyorum. Örneğin tek objeden oluşuyor. Şu anda sıfırı istersem kapatabilirim, açabilirim. Yeni versiyonlar yükleyebilirim buradan. Diyelim ben bunda değişiklik yaptım. Bu değişikliği versiyonla üzerine yükleyebilirim. Bu şekilde obje ile ilgili bilgiler mevcut. İstersem subdivide yapabilirim. Yani daha yumuşak hale getirebilirim objemi Mari içinde, boyama için.
Bu şekilde obje ile ilgili veya objelerle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Painting kısmına geldiğimizde bu da ayrı dersimizin konusu. Panel bayağı bir büyük, şöyle sığdırmaya çalışayım. Boyama işlemi yaptığımızda boyama işleminin fırçanın nasıl davranacağı ile ilgili de burada bilgilerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi maskeleme işlemlerimiz, kenar maskeleme işlemlerimiz. Örneğin ben boyamayı yaptığımda bu tarafta sünmeler olacaktır. Bununla ilgili bilgilerimiz, projection tekniklerimiz, bununla ilgili bütün bilgilerimiz painting kısmında mevcut. Patch kısmında da eğer UDIM kullanıyorsak şöyle pin yapalım. UV'ye geçelim. Şu anda patch yok ama burada örneğin 1001 olarak tanımlanan yer buradan başlayıp şuradaki kare. Eğer birden fazla ben patch'i kullansaydım, yani UDIM kullansaydım burada aynı şekilde sıralanacaktı. Buranın çözünürlük bilgisiyle beraber 1001 olarak ilk UDIM'i kullandığımı söylüyor. Yani buradan UDIM ile ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir diğer tool'umuz Projectors. Projektör oluşturabiliyoruz. Bunu kaydedebiliyoruz veya tekrar yükleyebiliyoruz veya silebiliyoruz. Python konsol var. Eğer istiyorsanız buradan Python dilini kullanabiliyorsunuz. Selection Group şu anda yok. Yine pin yapalım. Ortaya geçelim. Yapamadım sanırım pini. Şöyle dursun. Buradan ben eğer 3D programda seçim alanları oluşturmuş olsaydım burada sıralanacaktı. Ben daha önce yani seçimleri belirlemiş olacaktım. O şekilde burada isimleri görebilecektim. Tabi istersen ben yine Mari içinde de bunu oluşturabilirim. Örnek vermem gerekirse diyelim wireframe olarak görelim. Seçime geldim. Base'i seçtim. Boş bir alana tıkladım. Seçimden çıktım. Diyelim burası. Add dedim. Kare 1 olarak kalsın. OK dedim. Burada seçim olarak çıktı. Şimdi istersen burayı kapatabiliyorum. Gördüğünüz gibi kapanmış durumda. 0-1'i kapatıp burayı açıp sadece burayı da bırakabiliyorum. Yani isterseniz 3D programda veya Mari içinde selection setler oluşturabiliyorsunuz. Eğer istemiyorsam da bunu siliyorum. 0'ı geri açabiliriz. Bu şekilde selection gruplar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Shaders kısmına bakalım. Biraz evvel de bahsetmiştim. Buradan shader'lar oluşturabiliyoruz. İsterseniz tek shader, isterseniz birden fazla shader'lar oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra kanallara istediğinizi bağlıyorsunuz ve boyama işlemlerini layer'lar üzerinden yapıyorsunuz. Shelf'imiz mevcut.
Burada da yine yardımcı öğelerimiz mevcut. Fırçalarımız, materyaller PBR olarak özellikle temel brushlar yani fırçalar ve fırça çeşitlerimiz de burada mevcut. Bu şekilde shelf'i kullanabilirsiniz. Şöyle açtığımda gördüğünüz gibi menü bizim proje için attığımız fotoğrafları da burada sıralayabilir. Personal, yine kişisel dosyalarımızı yine burada alabiliriz. Mari materyaller, PBR materyaller burada mevcut. Temel fırçalar, sert yüzeyleri boyayacak fırçalar, organik fırçalar. Burada yine bir çeşit fırçalarımız mevcut. Ve proje dosyalarımızda eğer varsa burada sıralanıyor arkadaşlar. Snapshot'lar, eğer biz görüntüde veya içeriye aldığımız fotoğraflarda küçük kısımları da almak istiyorsak buradan snapshot'lar oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Texture Sets'e baktığımızda eğer 3D programda texture sets'ler oluşturmuşsanız burada sıralanacaktır. Tool Properties'e baktığımızda şöyle ortaya getirelim, pin diyelim. Seçili olan tool'un diğer ayarları yukarıda zaten çıkıyor ama daha fazla ayarlar varsa bu aşağıda sıralanacaktır. Böyle seçtiğinizde eğer varsa gördüğünüz gibi Clone Tool için çok daha fazla ayarlar mevcut. Bu şekilde paletleri kullanıyoruz arkadaşlar. İstersen bunu bu şekilde minimize edebilirim veya maksimize veya istediğim yere şöyle sol tarafa örneğin bırakabilirim. Pin şeklinde de bırakabilirim. Son olarak arkadaşlar Node Graph ve Node Properties'e bakalım. İstersen buraya tıklayabilirim. Veya şu aşağıda Node Graph duruyor zaten. Shader, Channels ve Layer sistemin aynısı esasında burada mevcut. Bunu da node olarak görüyoruz. Şöyle düzenlersem hızlı şekilde. Burada yine birden, daha doğrusu 0'dan 9'a kadar kanalları bağlayabiliyoruz. Görüntüyü bağlayabiliyoruz. Rakam olarak da aynı 0'dan 9'a kadar. Bu Arnold Shader'ımız. Buradan açarsam shader'ı. Gördüğünüz gibi bu shader şu anda burada. Shader'da iki tane kanalımız mevcut. Diffuse Color ve Bump. Buraya baktığımızda Diffuse Color'ımız mevcut. Buraya geldiğimizde de Bump kanalımız mevcut. Ve layer olarak Base Bump da mevcut. Layer'a gelirsek bakarsak da Base olarak gözüküyor. Eğer Diffuse Color'a gelirsek şöyle Channels'ı açalım. Diffuse Color, Diffuse Color. Layer'ı açalım. Layer'da da Base. Eğer ben bunun ismini örneğin farklı yazarsam burada da direkt olarak farklı yazacaktır. Aynı şekilde Bump seçtiğimde de Burada gördüğümüz aynısı gözükecektir. Biraz daha gelişmiş bir sistem olarak daha organize şekilde kullanabiliriz. Node Graph son zamanda gelen bir sistem. Genelde Node Graph kullanılıyor ama isterseniz Layer sisteminde kullanabilirsiniz. Node Properties'e bakacak olursak seçili node'un çift tıklayarak ayarlarını görebilirim. Burada kaç tane node'un sıralanacağını, yani ayarlarının sıralanacağını gösteriyor. Örneğin Diffuse Color'ı gördük. Merge'e bastığımda, çift tıkladığımda üst tarafa getiriyor. Diffuse yine aşağıda kalıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz buradan da kısıtlayabilirsiniz. Bir dediğimizde tamamen Properties'i temizledim. Diffuse Color geldi. Çift tıkladığımda, Merge'e çift tıkladığımda yer değiştirerek Merge'in ayarlarına ulaşabiliyorum. Seçili olan node'un ayarlarına Node Properties'den ulaşabilirsiniz. Ve bu şekilde paletleri kullanabiliriz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derse görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.